Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, özel birim incelemesine bir video daha atacağım. O yüzden <clears throat> sarı e, altın süvarilerden bir tanesini hani kalabalık fightlarda nasıl kullan, bulut yaran süvariler. Şimdi bendeki ismi bu ama sizdeki değişebilir. Bunun ismi son güncellemede değişti. Şimdi bulut yaranlarla bunların kullanım meka- me- mekaniğini nasıl olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Kısaca bir P V E'de. Zaten e, bir önceki e, Ejderha Tarikatı videosunda da söyledim. Hani bir at birimini normal kuşatmaya götürmeden önce burada güzel skor edinmeye alışın. Hani planlı olan gördüğünüz e, kontrollü bir yerde. Çünkü sonuçta buradaki botlar karşı hücum vermiyor. Sadece koşuyorlar. E, bunlar da güzel skor elde etmeye başarırsanız e, kuşatmada da zaten o kadar verimli yine olamayacaklar ama e, güzel skor almış olursunuz. Şöyle bir şurada ortada bir kalabalık gördüm. Şunları bir göndereyim. V'ye bastım. ikiye bastım. Evet, devam et, devam et. Evet, durma. Ba- Başka bir şeye basmadım. Şimdi geri çağırıyorum. Zaten şarjları yeniden doldu. Şurada bir kalabalık var. Burada geçerken yine ikiye basacağım. Çünkü kaçanların üstünden geçerken e, bu savurma hamlesini gördüğünüz gibi birkaç kere daha yapsınlar diye. Şimdi şurada bir blok görüyorum. Oraya düzgün bir açıdan atak yapalım. İkinci formasyonda ve sık tutmaya çalışın bu birimi. Tavsiyem odur. Şöyle yollarını verdik. Burada V'ye bastım. Duvara çarpmasınlar diye. Bir daha doldu. ikiye bastım. V'ye bastım. Üçüncü skill'lerine vurdular. Çıkartalım buradan. Hiç yavaşlatmayın bunları. Sol tarafta ama yok, direkt base'e attı bu sefer. Base'e doğru gönderiyorum. Hücumu verdim. ikiye bastım. İçeri tam girdiklerinde iki V'ye bastım. İçeride bir döndüler. Şarj bir daha açıldı. Bir daha hücum, bir daha V. Bir daha iki. Bir daha hücum. V'ye bastım. ikiye bastım. Tamam. Yani gördüğünüz gibi sanırım güçleri gitmedi. Skor iyi. iki yüz yetmiş ama çok erken noktaları şey yaptığımız için e, zaten çok erken bitti. Sol tarafı hiç kesmedik direkt. Çünkü nokta atışı arkadaşlar. İkinci düşmanların doğduğu yeri seçmiş. Bir kere daha şimdi bununla ilgili bir <clears throat> kuşatma atalım. Hani burada e, ya size anlatmak istediğim hani neyi nasıl yaptığımı, nasıl kullandığımı gösterip e, sizin de o şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii bu giriş seviyesi için bilgilendirme, daha iyi bir taktikleri belki vardır. Ama bu süvari bir hücuma bastığınız zaman e, iki şeye dikkat edin. Hücumu kısa tutmayın. Hücumdaki mavi çizgi nereye kadar uzatırsanız haritada o o kadar mesafeyi koşacak. Ondan sonra duracak. Yani e, ama bunu hücumu verdikten sonra V'ye basarsanız bunlar birimin bulunduğu noktaya en yakın düşman birime hamle yapıyor. Burada da neden bunu F iki formasyonunda kullanıyorum mesela? Blok toplu dursun. Birkaç tanesi arkada, birkaç tanesi önde olunca V'ye bastığınızda <clears throat> hani birimin bu sonuçta bir matematiksel bir kodlamayla oluyor ya bu. Ee, en uçtakinin gördüğü hedefe göre vurmuyorlar. Arkadakinin yanında da ortada da birileri varsa tek tük, en ortalama düşman neredeyse oraya doğru geri dönüyorlar bazen. O yüzden bu atları küme halinde tutmaya çalışın. Bu tabii yok olmasına sebep ama zaten e, gizli ve ani bir saldırıyla yakalamak atla avantajlı. Yani birimi arkadan yakalayacaksın, bir duvar dibinde yakalayacaksın, bir köşede yakalayacaksın gibi. Şimdi onun için tekrar gösteriyorum. bire bastım. Şunu bir uzun verdim. Gidiyorlar. ikiye bastım. V'ye bastım. Bir daha vurdu. Dön geri. V'ye bastım. ikiye bastım. Hemen araya girecekler. Tekrar hızlanacaklar. Hücumları var çünkü. Burası bitti artık. Buradan ekmek çıkmaz. Evet. Devam ediyoruz. İkinci noktaya doğru. Kaç olmuş? yetmiş. Kötü değil. Kaç kişinin arasında aldık. Evet. Şurayı görüyorum. Tamam. Ya siz burada niye varsınız? Atımı öldürdüler. Şimdi V'ye bastım. ikiye bastım. Bir daha hızlandılar. Bir daha dönüyorlar. Biraz geri alınca şarjları bir daha açılacak. Evet. ikiye bastım. bir ile tekrar gönderdim. Biraz koştular. Bir daha V'ye bastım. Burası da bitti. Bir tanesini arada almışlar. Evet, enteresan. Şimdi şuraya şöyle gönderdim. ikiye bastım. Hiç bozmayacağım formasyonlarını. İki kere vursunlar. Bir daha ikiye bastım. O kadar blok kalabalıktı ki öldüler yani. Helal olsun. <laughs> Güzel hasar. Ama ölmeyebilirlerdi. Orada tam doğduklarında çok içe girdiler ve ister istemez onlar da o an kıpırdamadığı için, yani yürümediği için çarptı, durdu birim. O, ve o kadar kalabalığın içinde hepsi bir tane yediği için öldüler. Buna yapacak bir şey yok. Yoksa dayanıklı doktoruna gitmiştik. Şimdi birim hakkında, doktorinleri hakkında hemen birkaç kısa bilgi vereyim. Ondan sonra devam edelim.
Şimdi Bulut Yaranlar e, şu an sezon iddialarındaki ismi değişmiş olduğu için hemen ona bir daha bakalım. Size tam yanlış bilgi vermişim. Xuanjia ağır suvarileri olarak geçiyor şu an sezonda. Ben bunu sezondan mı almışım? Evet, sezondan almışım. E, doktorinlerini hemen göstereyim. Şimdi e, kendi mavi doktorini ne bakalım. O muhtemelen iyi bir şey vermiyordu. O yüzden takmamışız. Evet. Ha, disiplinli taarruzun bekleme süresini dört saniye kısaltır diyor. Buna gerek yok. Bunlar zaten kill aldığı zaman taarruzu otomatik aldığı kill sayısına göre saniye saniye küçültüyor. O yüzden bunu buna takmamıştık. Kendi doktrinleri arasında ee, bir tanesi bu. Evet, alınan hasarı yüzde sekiz azaltır. Bunu kesinlikle takın. Böyle bir savunma doktrini yok. Bunun da ihtiyacı var. Hani hakikaten bu yüzden biraz ölmüyor. Çünkü bütün hasarları yüzde sekiz azaltıyor. Ee, kendi doktoru arasında sezonun içinde verilen doktorin e, nizami taarruzun blok kırma değeri dört yüz arttı diyor. Bu engellemeli hasara artı vurdu. Yani bu adam beş bin vurdu. Engelleme değeri iki bin beş yüz. Ee, orada bir artı dört yüzde hasar vurmasını sağlıyor. Bloğunu kırıyor yani. Blok olsa da hasarı veriyor demek. Sonra yine bir liderlik takmışız. Sonra ben bunun canını kurtarmak için şöyle bir doktorin taktım. Bu şimdi çarpışma doktorini. Bunlar hücum verdikten sonra sadece hücum hasarı yok. Hücumdan sonra iki hamle yapıyorlar. Vurarak. Hani sağa ve sola grev yatırıyorlar ya. Diyor ki burada taarruzda her üç saniyeden sonra bir sonraki saldırının hasarı yüzde on bir artar. Ee, her altı saldırıda bir maksimum sağlığın yüzde on beşi yenilenir. Şimdi burada şu demek oluyor. Yani birim araya girip kılıçları hani önce bir hücumla vurdu ya, sonra çarpışma noktasında kılıçları sağa sola savururken hem sağlık yeniliyor, e, kontrol bağışıklığı kazanıyor ve can yeniliyor. Yani bu at için inanılmaz bir doktrin bu. Bunu o yüzden taktık. Bir de dayanıklı doktorunu beşi taktım. Bunu da niye taktım? Bu birim genelde ilk hasarı ilk ön çarpışmada yiyor ya. Alınan hasarı yüzde otuz azaltıyor bu çarpışma doktoru, yani dayanıklı doktoru. Ama bu etki her hasar alışta zayıflar ve sekiz vuruştan sonra tamamen kaybolur demesi şu. Yani blok ilk kalkanlara çarptığında ee, ki hasarı azaltmak için, yani ilk çarpışmada ilk önde vuranlar zaten bloğu kıran ilk o sekiz at zaten on altı kişi gibi önde vuranlar çarpıştığında ilk vuran grup yüzde otuz üç az hasar alıyor. O yüzden o kapılar, burç kalkan neyse Spartalı oraya girmiş oluyoruz. Zaten girip ilk birimi de ilk çarpışanları da öldürtmediğimiz için bunun da ikinci skillinde sağlı sollu grev atağını görmüşsünüz. O e, nizami taarruz. E, yani şimşek hücumuyla tam birimin içine girerken V'ye bastınız. Sonra da nizami taarruz yaptınız. Bunlar çarptı. İçeri girer girmez bir sağ sol yaptı. Can yeniledi. Çarpışmada yüzde otuz üç hasar azalttı.
Zaten o hem hücum hasarı hem de bu çift glaive hasarını sağlı sollu yedikten sonra nizami taarruzu Spartalı dahi ölüyor. Şimdi onun videosunu bulamadım ama rütbeli muharebede meydanda olan dört beş birimi hiç öldür, hani dört beş tane sarı birimi hiç öldürtmeden bir çember yaparak, şarjları da tekrar dolduğu için ama çok gafil avladık. Onların da tabii önünde başkaları vardı. Biraz arkadan vurmuş gibi oldu ama hiç öldürtmeden, hani bir daha hücum vermeden bir iki iki bir iki ve hücum bir iki böyle bir çember yapıp dört birimi komple sıfırlayıp oradan öldürmeden çık çıkabilirsiniz. Yani bu rütbeli olur, normal olur. Yani kesebilirseniz, tam doğru komboyu yapabilirsiniz. Bu birim oynarken bu birime odaklanın. Bilginiz olsun. Ee, hani Hero'nuzda da iki tane adama vurmaya çalışmayın. Bunu tamamen doğru kullanın. Bunlar zaten e, doğru vurabilirseniz direkt rakibi bitirecektir. Ee, Bulut Yaran Suvarileri e, kısa inceleme, P V E'de kullanımı ilgili güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, gaziliğinden bahsetmedik, onu da bahsedeyim. Şimdi bu e, bunun gaziliğini ben alttan şimdi hücum halindeki yüzde yirmi hasar indirimi verir. Şimşek hücum etki nizam tarzı kullanınca aynı hasar indirimini geri verir. Şimdi üst tarafı bunun tank, alt tarafı da ta-, yani iki taraf da dengeliydi. Ben bunun alttan gitmişim. Muhtemelen ve nizami tarzın blok taarruz hasarını yüzde on beş arttırdı. Tabii ben de bunu niye vermişim? Zaten bütün doktorlara savunma vermişiz. Kendi doktorları da ona. Buradaki yüzde on beş çok faydalı. Şimşek hücum halindeyken hasar indirimi verir. Ha, bu da şeye dayanıklılık sağlıyor ama ben buradaki dayanıklılığı dayanıklılık doktorinden ilk çarpışmada yüzde otuz üç olarak daha verimli olarak kullanıyorum. Hasar içeri girdiğinde de düşmana garanti ölüm veriyorum. Zaten öldürdüğümde de şu avantaj oluyor arkadaşlar. Hani içeri girdiniz, ikiye bastınız, birimi kestiler. Zaten hücumla nizami taarruz şarjından dolayı bir daha açılıyor. Ee, düşük miktarda hasar verirler. Oyuncunun kontrolü iki saniyelik bir bağışıklık verir ve birim düşmana temas kurunca bir dizi saldırı başlar ve yüksek hasar verir. Şimşek hücum halindeyken nizami taarruz kullanınca ek hasar verilen oyuncunun bu taraf kontrolü de sekteye uğramaz. Tamam, bunun sekteye uğramaz. Bunun süresini kısaltan nerede yazıyor? Onu bakmaya çalıştım da. Ee, bu özelliği nerede yazıyor? Çünkü bu vurdukça e, şeyin süresi kısalıyor. Tamam, neyse. Ha, şimşek hücum bekleme süresini iki saniye kısa. Burada da bir zaman kazanıyormuş. Burada da Gazi iki. Neyse, o kısma çok gerek yok. Sadece bilmemiz gereken bunlar kill aldıkça hücum ve nizami taarruzların süresi kısalıyor. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.